Merak ettiğim bir şey var. Şimdi bakayım, bu kimsede olduğunu düşünmüyorum. Sen bir sürü yapımcılıklar yaptın, bir sürü programlarda yaptın, jüri oldun. Eğer dense ki ya tekrar bunlardan birini yapalım. Sen hangisini yapmak istersin?
Huysuz Şov'u bir daha yapmak isterim. İsterim. Huysuz'u isterim. Kim 500 Milyar isterim. İlk zamanlarını isterim. Kenan Beyli versiyonunu.
Peki popstarlar?
Emin değilim Uğurkan abi ya. Hayatımın en çileli dönemi benim. <laughs> Mesela bir popstar istemem bir daha herhalde. İstemem. Artık jüri olmak istemem herhalde. Bilmiyorum neden. Siz ister misiniz bir daha?
Haftada bir isterim.
<laughs> Zaten
Finale gideyim. Hayır hayır, finale gideyim.
doğru, sizin yap uzun iş, evet.
Benimki hep bir haftalık çekiyorsun, 5 gün çekiyorsun. Yok, ben bir kere finale gideyim. Oh keyfimi, bunu isterim.
Mesela Dadı'yı bir daha yapmak isterim.
Neden?
Bence onun eskimeyen bir formülü var. Mesela bence şu anda remake'ini yapsalar yine olur.
Tutar mı?
Yine olur. Uyarlayıp yapsalar yine olur. Yıllardır işte seyrettiğimiz şey, zengin adama fakir kız aşık olursa.
Ben şunu da merak ediyorum. Tabii aslında siz hukukçusunuz, avukatsınız. Bunu bütün Türkiye biliyor. Fakat medya sektöründe tanınan, bilinen çok önemli bir isimsiniz. Çok az önce de konuştuğunuz gibi birçok önemli program yaptınız. Burada görünür olmanın verdiği bir arzu, istek mi vardı? Yani neden hukuk olmadı da sizi medya dünyasında daha çok görmeye başladık?
Ben hukuk fakültesini okurken de sevmedim hiçbir zaman. Hiç kendimi hiç yakın hissetmedim.
Genelde öyle oluyor. İnsanlar okuduğu meslekleri pek tercih etmiyorlar ilerleyen yaşlarında, hayatlarında.
Bir de bence üniversite okumak bence şöyle bir şey. Meslek edinmekten çok bir nosyon sahibi olmaya yarayan bir şey üniversite. Hani o nosyonu elde ederseniz bence her işi yapabilirsiniz. Ya tabii ki çok teknik, işte inşaat mühendisi yapamam tabii ki, doktorluk yapamam tabii ki. Ama sosyal bilimlerde bir sürü iş yapabilirsiniz. Bir nosyon edindiğiniz zaman.
Ben de sana katılıyorum.
Çünkü üniversite insana bir nosyon veren bir şey. Hani ben bir sürü avukat da öyledir. Avukatlık yapmayı stajda öğrendim. Staja kadar sadece bilgi öğrendim.
Peki medyaya geçişiniz nasıl oldu o süreçte?
O tamamen tesadüf o.
Tesadüf.
İşsiz kaldım. İşsiz kalınca o zaman çalıştığım şirket yeni kuruluyordu. Bir eleman aranıyor dediler. Çalışır mısın dediler. Olur, gider görüşürüm dedim. Gittim görüştüm, işe aldılar. O zamanlar özel televizyonlar yeniydi zaten. Türkiye'de bir tek Show TV vardı. Yani öyle başladım.